Kıymetli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli dostlar, yepyeni bir video haberimizle sizlerle beraberiz. Kıymetli izleyenler, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına yorum yapmayı unutmayın. Değerli dostlar, Bayraktar Amerika'ya dua etti. Senin sayende bunu başardık ifadesini kullandı. Kıymetli izleyiciler, Türkiye'nin F-35 programından çıkarılmasına karşı açıklama yapan Selçuk Bayraktar, dezavantaj olarak görülen bu durumun milli savunma sanayisi için hayırlı olabileceğini ifade etti. Kıymetli takipçilerimiz, elimize gelen son dakika bilgisine göre Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar, son projelere ilişkin açıklama yaparak Milli İnsansız Savaş Uçağı'nın ilk örneği 2023 yılında göklerde olacağını kaydetti. Konuşmasına devam eden Selçuk Bayraktar şunları kaydetti. Kıymetli izleyenler, Bayraktar Instagram hesabından Amerika'nın Türkiye'yi F-35 programından çıkarmasıyla ilgili görüntülü bir açıklama yaptı. F-35'lerin verilmiyor olmasının bugün bizlere dezavantaj olarak görünmesi, gelecekte milli savunma sanayisi için hayırlı olabileceğine vurgu yapmak istiyorum diyen Selçuk Bayraktar, zira yurt dışından tedarik edeceğimiz, yazılıma tümüyle vakıf olamadığımız, dijital bilgisayarların yönettiği, pilotun bastığı tetiğin ne yapıp yapamayacağına karar veren yabancı bir bilgisayarın yazılımı olan böylesine bir sistem, bizi bağımsız kullanım açısından ciddi kısıtlamalara maruz bırakabilir. Bu yandan tedarik, işletme, bakım maliyetleri düşünüldüğünde onlarca milyar dolarlık projeden bahsediyoruz. ABD bizi F-35 programından çıkartmasaydı belki de biz milli muharip uçağımızı geliştirmeyecektik diyerek konuştu. Allah Selçuk Bayraktar gibi bir yiğide yar olsun. Allah Türkiye yar olsun.